Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun bir süre oldu ve tek bloktayız. Ve yanımda Bücür vardı. Bücür!
Abla bir dakika, bir şey buldum. Milkshake buldum galiba.
Milkshake mi? İç, içme içme dur içme.
Oo, vallahi milkshake buldum. İçtim. İçtim vallahi. Niye?
<gasps> Ne oldu sana?
Ne olmuş bana ya? Ne oldu bana?
Sen ne oldun?
Hii, bu tip, bu tipim ne?
Ninja bebeğe dönmüşsün Bücür.
Lan abla ben geri dönüştüm. Ben ninja bebek olmak istemiyorum. Al şu şeyi git.
Ya ben seni nasıl... Ya ya...
Atlarım. Ben geri dönüştüm. Atlarım valla.
Ya arkadaşlar Bücür'ü biliyorsunuz değil mi?
Abla ben geri dönüştüm.
Onun videolarında da tek blok çekiyorduk ve yerinde hiç durmuyordu rahat. Al şimdi de burada durmamış ve dönüşmüş Ninja bebeğe. Al şişeyi de kaldır.
Ya şu koyuna dönseydim keşke bari ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne?
Şimdi bugün seninle ne yapacağız biliyor musun? Ninja bebek diyesim geliyor sana ya.
Ne yapacağız? Değilim ben bücürüm.
<laughs>
Alo.
Bücür, şimdi senle ilk önce bu tarlayı toplayacağız.
Heh.
Bak kabaklarımız büyümüş.
Bak ben bir taktik buldum.
Hı.
Elini kullanmadan bak böyle zıplarsan üstüne bunları şey yaparız. Bak zıpla. Eğlenceli oluyor ha.
Ama bak toprak ne hale geliyor.
Ya bir şey olmaz, onu bir daha yaparız.
Sonra onu çapayla şey yap. Burada sandık var. Oo, kar topu.
Aa abla bu batıyor, bu ne?
O böğürtlen. Bak onu toplayacağım böyle.
Böğürtlen batar mı ya? Nasıl böğürtlen?
Aa, yosun çıkmış suyda.
Abla hiç mi temizlemiyorum bunları? Çık ben temizlerim.
Bak hele. Allah, ah, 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 canım acıdı.
Tamam tamam. Bir şey demedim.
Karpuzumuz da büyümüş. <gasps> Şu böğürtlenlerden yiyeceğim.
Bakayım. Va- Arkadaşlar biz Adanalıyız ha bu arada. Karpuz ince çizgileri. Bak benziyoruz mu?
Evet. Evet.
Yeme onu, yeme ne olur yeme.
<laughs>
Lütfen.
Nom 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 nom.
Gözümün önünde gitti ya.
<laughs> Aa, sen bir de bir tane de sen ye.
Ben yemeyeceğim.
Yiyeceğim valla. Oh mis gibi.
Bak.
Şimdi aa, bunu buradan alalım. Çekil bakayım. Şimdi balta lazım. Bize odunla. Aa, burada renkli odunlarımız var. Bunları çevireyim hemen. Ya Nice bebiş ne yapıyorsun?
Ya ninja değil bu, karpuz burada kalsın, buranın simgesi.
Ay öf. <laughs> Ya Nice bebek diyesim geliyor sana. Niye onu içtin ya?
Hiç ya ne yap? Bak karpuz ne kadar yakıştı ha.
Oy.
Şş, bunu yemeyin, bu burada kalsın.
Yiyeceğim.
Evimin ba- direği o, evimin direği. Yok. Vermem ki.
Alamıyorum ki. <laughs> Nice bebiş. Ay ya bak ya.
Bak bir daha atlarım bak, yemin ederim atlarım buradan ha.
<laughs> Atlama dur.
Atlarım.
Hayır dur. Bak sen.
Özür dilemez atlarım.
Özür dilerim, özür dilerim. Bücür gel.
Tamam.
Şimdi bak şimdi. Buraya uzanabilir misin sen?
Bak şöyle yaparsam uzanırım.
O tuşa bas.
La.
Bak. Bir daha bas.
Ne oldu lan?
Bir daha bas. Tavuk çıkacak. Aa, tavuk çıktı mı?
Aa.
Çıkmadı. Bir daha bas.
Gel bili bili bili. Bili bili.
Bir daha bas. Yok bir şey çıkmadı. Hadi.
Şimdi benden çıkacak, az kaldı.
Aa, tavuk çıktı, tavuk çıktı. Ya tavuk çıktı. Çok güzel.
Bili bili bili.
Yumurtalarımız var mı? Oo, dokuz tane yumurtamız olmuş burada da.
Aldım.
Alma. Yiyeceğiz onu.
A- atayım aşağı. Arkadaşlar bu videoya yo Iıı, gittim.
<laughs> <laughs>
Sen bekle bekle, geliyorum oraya.
Ben sana ev yapacağım bücür.
Tamam. Bu videoya ama like ve yorum atmazlarsa atarım yumurtayı.
Tamam dur atma. Atarlar atarlar.
Atıyorum.
Hayır atarlar dur. <laughs> Attılar attılar.
Attılar mı?
Attınız değil mi arkadaşlar?
Tamam o zaman hadi. Ye- yerine koyuyorum.
Şimdi bak. Bak şimdi gel. Şimdi bana dur diyeceksin, duracağım. O hangi renk çıkarsa sana ondan ev yapacağım.
Dur.
Ya dur başlamadım. Bir, iki, üç. Başlıyorum.
Dur.
Aha bu renk çıktı.
İyi, mavi ne ya?
Mavi çok güzel bir renk. Bak bir de bu vardı. Hihi. Mavi sana yapacağım.
Hadi yap.
Sana dükkan mı açsam acaba?
Lan gel. Gel gel gel.
Ya tilkiyi niye kovalıyorsun? Ay bu çocuk beni öldürecek ha.
Ne, ne işi var bunun burada? Hayvanat bahçesi gibi yapmışsınız buraya, elli tane koyun falan var burada.
Sana küçük bir yer yapacağım.
Küçük yapma ya. Abla bana PlayStation odası yapmaz mısın?
Küçük yapacağım. PlayStation ne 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 ne?
Bir şey station.
Ne ne?
Bir şey station.
Bak ben kendimi atacağım arkadaşlar. Tek blok oynuyoruz, bana PlayStation diyor ya.
Bir şey station.
Bir, ne? <laughs> Bir şey çık şuradan. Ağzını vururum ha.
Şiddet meyillisi midir nedir ya? Al bunu koyayım buraya.
Eğilimler, eğilim. Neyse telif yiyeceğiz dur. <laughs>
Vallahi hiç hoş şeyler olmaz.
Aynen. Çık bakayım oradan. Oradan çık hele ya.
Ben istemiyorsan ben atlarım.
Hayır. Sen ne yap biliyor musun?
Aa, şurada bir şey kaldı, bir baksana. Bir, bir, ay.
<gasps> Eğer bu itemler giderse kaç oğlum benden.
<chuckles> Tek bloktan nereye kaçayım?
Valla.
Gitti mi?
Yok iyi. Hadi yırttın gene iyisin.
Evet tamam. Ödeştik ödeştik.
Şimdi bebiş. Bebiş diyorum sana. Ya
Değil değil. Bücür bücür.
sen içme bir daha bir şey. Bak döverim seni artık ha.
At, ben gidiyorum arkadaşlar.
Hemen kaçıyor. Git oradan blok kır. Nerede bu?
Nereden kırayım bloğu?
Ya tek blok oynuyoruz ya. Aa bak buradan kıracağım. Şu sandığı kır.
He, nereydi orası?
Aa bura bura bura.
Kırayım dur.
Kır hadi bakayım. Ben de sana buraya küçük bir ev yapacağım.
Ya. Tamam ben de sana kömür kazıyorum burada.
Kas. Çalış çalış. Para.
<chuckles>
Para yok.
Arkadaşlar Bay Doktor beni çalıştırıyor. Hiç ne yardım ediyor ne bir şey yapıyor ya.
İftira. <gasps> Bu ne?
Allah, abim geldi.
Aa!
Abim burada. Abime benziyor bu.
Hayır bu ne?
Abime benziyor.
Hoş. Ana.
Oo, dur nereye gittin?
Ya sen niye arkasına gidiyorsun?
Abim.
<laughs> Abim diyor bir de. Sen onu nasıl başardın çıkartmayı?
Benziyor. Bir kırdım bloğu abla.
Ya Allah'ım. İnanmıyorum sana ya.
Kut buz ayısı çıktı.
Bu <laughs> kutup ayısı o.
Buz ayısı.
Kutup ayısı o.
Kutuplarda ne var abla?
Kutup ayıları var. Fok balıkları var.
Kutup, kutup neyden oluşuyor?
Buzuldan.
Ee, buzsa işte buz ayısı.
Ne alaka? Ne alaka?
Çöl tilkisine niye çöl tilkisi diyorlar? Çölde çünkü.
Ben atlıyorum arkadaşlar.
Ben atarım.
Görüşmek üzere.
Dur dur yapma tamam mı? Kutup ayısı olsun.
Atladı.
Atlamış la.
Adam sigaradan gitti usta.
Ay, bak güzel oluyor ha burası. Ben yapıyorum.
Ayı olsaydı ayıyla birlikte yaşardım burada mavi mavi.
E, e sen varsın işte, gerek var mı?
Abla kalbim.
<laughs> Ağlama tamam.
<laughs>
Çekil şuradan.
Tamam.
Git çalış, blok kır.
Gel Johnny gel oğlum. Ha.
O ısırır ha. Aa sen bizim içerideki şeyi gördün mü?
Ben de ısırırım.
Gel bakayım. <gasps>
Oo ya hak bismillah.
Allah seni elinin ayarına.
Abla. Kutup ayı.
<gasps>
Tamam tamam bende o. Kaslı kollarımla dövdüm onu.
Beni de dövme dur. Bak sen bunu gördün mü?
O ne? Bu ne la?
<gasps> Kırma, kaçar o kaçar, niye kırdın?
Ne oldu?
Biz onu doktorla zor günler için yakaladık.
Gel. Gel buraya gel. Johnny gel oğlum.
Ya hayır.
Johnny. Abla bu totomu ısırıyor. Heh.
Oh iyi yapıyor. Bücür ne yaptın ya?
Tamam. Ben onu evcilleştireceğim. Oğlum otur oğlum.
Ya Bücür ya. E o evcilleşmiyor. Biz onu, biz Bay Doktor seni gebertecek.
Doktor mu?
Evet, onu Bay, evet.
Bay mı?
On, evet.
Bay doktor mu?
Bay Doktor onu yakalayana kadar burada canı çıktı.
Abu.
Bir önceki videoları izleyenler hatırlar.
Ben hemen telafi edeceğim.
<laughs> Korkunun gözünü seveyim ya. Sana söyleyeceğim.
Yok yok.
Söyleyeceğim.
Yaptım abla. Bak. Bak gel bak.
Bana ne?
Gel bak.
Bakmıyor.
Gelmezsen öldürürüm. Koydum yerine.
Tamam dur, öldürme. Her şeyi de öldürüyor ya bu çocuk.
Gel bak.
Dur geliyorum, şunları kıra kıra geleceğim. Geldim. Hani nerede?
İçeride.
Hani bakayım. <laughs> Ya. Ya arkadaşlar ya. Ya sen çocuk.
Benziyoruz.
Ya benziyoruz ne ya? Kapı yapacağım. Sana pembe renkli yapacağım.
Bay, dok Bay doktor deyince korktum. Yap.
Ay yok, pembe kötü oluyormuş. Sana yeşilden yapacağım. Ne vuruyor? Ya öldürme kendini. Gel bak sana kapı yaptım.
Ben kutup ayısı çıkartacağım.
Çıkart sen.
Kutup maydan çıkar, ayı mı kutuptan çıkar, hadi bakayım.
Ya saçma saçma sorular sorma. Tamam. Bak.
Ana yılan kalesine benzedi la.
Dur ben sana bunun yanına bir tane daha yapacağım.
Abla bu kapı tersten.
İçeriden olsaydı içeriden yapardım. Şimdi bak sana buraya bir tane daha oda yapıyorum. Değerimi bil. Kapıyı bozma açıp açıp. Çocuk hiperaktif mi ne ya? Ne yapıyorsun sen?
Dans ediyorum. İnivici okey.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver. Bak bloğum azalıyor, sana ona göre yer yapacağım ha.
Tamam tamam.
Ha burası PlayStation odan olsun hadi.
Abla bak buradan geçebiliyorum. PlayStation.
Evet.
Bir şey station. İyi.
Odunlardan sana PlayStation yapacağım.
O elektronik aleti odunla yapacak. Allah Allah.
Allah Allah.
Bak sen Allah'ın işine.
Hop.
Ah!
Önüme durursan olacağı oydu. Buraları kapatacağım. Nefessiz kal. Sonra boğul.
Sen zaten benim hep kötülüğümü istiyorsun, ben biliyorum.
Hayır hayır, oradan ses gelmesin diye. Video falan çekersen.
Ee.
Bak çok düşünceliyim ben aslında.
Arkadaşlar gelir beni de izler, ben biliyorum.
Evet. Bücür'ün kanalına gidip abone olup onların videosunu da izlemeyi unutmayın. Çünkü arada bir ben de gidiyorum.
Bay Doktor'da da tek blok çektim ben.
Ha, ne ara çektiniz?
Eee tanıyor musun bayan doktor? Aa bayan doktor pardon.
Bay Doktor'la sözlenmiş bir insana nasıl tanıyor musun diye bir soru <laughs> sorabilirsin, anlamıyorum ama.
Spoiler'ı da verdim burada.
Arkadaşlar.
Söylemesem olmazdı.
Yani iş işten geçmiş.
<laughs> Biz sözlendi.
Bayan doktor hanım doktor oldu, geçmiş olsun. Ben de sözleneceğim bak şimdi.
Evet.
Benimle sevgili olur musun?
Kime diyorsun?
Hmm.
Evet dedi sanırsam.
Hmm.
<laughs> Ya inanmıyorum sana.
Aa. Sözlendim. Ben de sözlendim. Ben de sözlendim.
Kimle sözlendin?
Şu mor olan yengen var ya.
Mor olan <laughs> yenge.
Bak. Yeng.
Hani mor olan ki?
Bak beş tane memesi var. Bu bu pembe mi mor mu bu ne?
Ya Bücür sen ne diyorsun? Buraya gel. O inek bir kere, gel buraya.
Olsun.
Allah'ım ya. Sen bunları kırdın mı? Allah.
Kırmadım ben bir şey.
Bu muydu? Aynen. Aa sandık çıktı. <gasps> Buz çıktı.
Aa kemik. Kurt gel oğlum.
Bunları kırıyorum.
Gel. Eşkışkın.
Ay taş bununla kırılmaz. <gasps> Envanterim çok dolmuş. Şunları boşaltayım. Hop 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 hop. Bak orayı, senin odanı sonra genişleteceğiz. Çünkü bir sürü şeyimiz var. Odunumuz var. Ben hep kazmıştım. Canım sıkılıyordu.
Tamam sonra da yaparız.
Evet. Bak ama çok güzel oldu bak.
Bakacağım dur köpeğe yakalayacağım.
Bak bura salon bura. Yarasa çıkmış. Yarasa eti yenir mi? Neyse.
Yaramasa çıkmaz zaten. <chuckles>
Korona morona olur sonra. <laughs> Espri yaptım, nasıldı?
Vallahi mükemmel ama bir daha yapmayalım.
Hadi gel gel sen de kaz bunlardan gel.
Köpeği yakalamayayım mı?
O tilki. O... Ay.
Aa it.
<gasps> Vurdum ben ona.
Dur vurma. Gel oğlum. Johnny. Aha kalp attı bana.
Kalp mi attı? Evcilleştirdin mi?
Bana kemiği ver. Kemik ver bir tane bana. Sen verme sakın. Ben bir tane verdim.
Kemik yok. Aa burada varmış.
Çıktı kutudan çık.
Al canım.
Nerede? Sen verme ama.
<laughs> Beni sevdi. <laughs> Vur, niye? Vur oğlum. Onu öldürürsen seni öldürürüm.
Uş. Tamam tamam tamam. Bana saldırıyor bu abla.
Bak işte art peşini bırakmaz, ona vurdun çünkü.
Ben de ben de ısırırım onu.
Sakin ol. Goodbye. Goodbye. Vurma.
Lan it Hasan.
Orada kal. Çıkma oradan. <laughs> Düştüm mapus damlarına. Ya vurma vurma.
İ öldü it.
<gasps> Neredesin? Camda gel. <laughs> Neredesin?
Aslında ben yoğum.
Seni var ya, evini yıkacağım.
Ben de seninkini yıkarım.
Onu yık bak bayım doktor seni ne yapıyor.
Bana ne?
Gel şunu kazmama yardım et. Bütün kepeğimi köpeğe harcadım. Çekil önümden. O ne ya?
Allah bir şey oluyor.
<gasps>
Ya abla ben kaçarım.
Atla atla.
Abla.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bay bay.